Sırpsındığı Savaşı'ndan aldığı yaraları sarmak isteyen Sırplar epeyce büyük bir intikam duygusuyla Osmanlı İmparatorluğu'na savaş açmaya karar vermiştir. Çirmen Savaşı, 1371 senesinde Sırpların başlattığı bir intikam savaşıdır. Çirmen konumunda 1. Murat komutasındaki 8.000 kişilik ordu ile Sırpların 70.000 kişilik ordusu arasında gerçekleşmiştir. Türklerin Edirne'yi alması ve Rumeli bölümüne yerleşmesi neticesi Sırp kralı Macar, Bulgar ve Eflak güçleriyle birlikte Haçlı Seferi'ni başlatmıştır. Papa 5. Urban seferin yayılmasını sağlayan kişidir. Çirmen Savaşı başladıktan sonra Haçlılar fazlaca kayıp vermiştir. Böylece Osmanlı Devleti Çirmen Savaşı'nı galibiyetle neticelendirmiştir. Çok fazla Sırp ordusu Meriç Nehri'nde boğularak can vermiştir. Kaynaklara göre Meriç Nehri'nin saatlerce kızıl aktığı söylenir. Efsaneden ibaret olan 300 Spartalı'nın aksine Türklerin 8000 akıncısı gerçektir.